Evet değerli basın mensupları, grup toplantısından çıktığım zaman ismini daha sonra öğrendiğim geçmiş dönem bir milletvekili yanıma yaklaşarak hiç bilmediğim konularla ilgili bana bir takım sorular sordu. Ben de tanımıyorum sizi, burası bunun yeri değil dedim ve onun üzerine oradan uzaklaştım. Kendisi de ileri geri konuşmaya devam etti. Tabii ki Yüce Parlamento'da bunların olması, konuşulması hoş bir şey değil. Bugün Türkiye'nin gündeminde olağanüstü bir seçim varken böylesine bir talihsiz olaylar, talihsiz olayla karşı karşıya kalmak beni gerçekten son derece üzmüştür. Yüce Parlamento çatısı altında hak arama mücadelesi vermek, bir konuşma yapmanın yerinin ve zamanın olması lazım. Daha sonra geçmiş dönem milletvekilliği yapmış bir arkadaşımızın nerede ne konuşacağını bilmemesini gerçekten büyük bir üzüntüyle karşılıyorum. Her zaman barıştan yana, sevgiden yana, hak arayan insanların yanında olan bir arkadaşınız olarak yüce parlamentoda böylesine bir olayın tecelli etmesi beni gerçekten son derece üzmüştür. Umarım ki bundan sonra yüce parlamentonun çatısı altında böyle bir tartışma olmaz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yok yok öyle öyle bir şey olmadı, öyle bir şey olmadı. Evet. evet. Peki arkadaşlar çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Hadi. İnanın ki ne olduğunu bilemiyorum. Bir alacak verecek meselesinin yeri burası değil. Ben gördüğünüz beyefendi 15 yıldır görmüyorum. Teşekkür ederim. Yok <laughs> yanlış yansımış onlar. Yok yanlış yansımış onlar. Evet. Peki arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Bakın. Yo, yıllar önce tanıyorum fakat çok değişmiş. Kim olduğunu bilemedim. Bilsem ben yedi yabancıyı karşılıyorum. İkincisi bir şey varken normal konuşmanın şekli. Odamıza gelirsin, randevu alırsın, konuşuruz. Yani son derece üzüldüm. Ee, İçerinin ne olduğunu da bilmiyorum. Niye geldiğini de bilmiyorum. Milletvekili olduğunu da daha sonra öğrendim. Ben bilseydim ki milletvekili olduğunu biraz daha dinlerdim, şey yapardım. Ama konuşma şekli hoş bir şekil değildi. İkincisi bir milletvekili yapan bir arkadaşımızın nerede ne konuşacağını çok iyi bilmesi lazım. Gene ben o konuşmaların hiçbir dikkate almadan uzaklaştım. İyi ki de uzaklaştım. Bir kez daha yüce parlamentonun çatısı altında bu tip olayların olması gerçekten beni son derece üzmüştür. Yüce parlamento saygıya, sevgiye dayalı, barışa dayalı, hoşgörüye dayalı bir parlamento olması lazım. Parlamentoda insanlar görüşmelerini, o görüşmelerini nerede, nasıl yapacağını son derece iyi bilmelidirler.